Kendi çalışma biyoloji ve sanat ilişkisine dayalı yeni görselleştirme biçimleri üzerine olan çalışmam bugün de görsel iletişimin gittikçe genişleyen alanlarıyla birleşti. Çağın gelişen dinamiklerine uyum sağlama anlamında yeni gelişmelerle örtüşüyor. Bir kısmı daha çok teknolojik gelişmelerle alakalı. Çağımızda yapay zeka çok fazla grafik tasarım, illüstrasyon yani görsel iletişim tasarım dediğimizde bütün bunun içerisine girebilecek alanları etkiliyor. Bölümümüzün bir tarafı bu şekilde yeni ortaya çıkan alanlarla ilgili öğrencilere yetenekler kazandırmak. Aslında yapay zekanın yapamadığı şeyi anlayıp biz onu öğrencilere nasıl kazandırabiliriz? O da aslında bir bakış açısı. Bu yüzden derslerin tasarımında da teoriyle pratiği birleştirmek. Bütün derslerimiz projeler üzerinden ilerliyor. Bu açıdan sektörle olan işbirliği bizim için çok önemli. Bütün derslerde o dersi ilgilendiren bir sektör partnerimiz var. Öğrencilerin projeleri birlikte değerlendiriliyor. Derse katılıyorlar ve öğrencileri yönlendiriyorlar. Bu şekilde öğrencilerin ufkunu genişleten dersler hem de bir yandan sürekli sektörden geri bildirim alabilecekleri ve kendini geliştirebilecekleri bir düzlem yaratmaya çalışıyoruz. Görsel iletişim tasarım aslında grafik tasarım bölümlerinden doğmuş bir bölüm. Fakat adından da anlaşılabileceği üzere artık bu sadece grafik tasarım değil, görsel iletişimin kendisinin tasarlanması. Bu çok kritik bir nokta. Görsel iletişimin kendi uzandığı alanların gelişimini gösteriyor biraz. Sadece grafik tasarım değil, bununla birlikte artık illüstrasyon, dijital tasarım, animasyon, üç boyutlu tasarım, iki boyutlu tasarım, stop motion, hatta kitap tasarımı diğer boyutları da içine alacak şekilde genişliyor. Bu anlamda tabii öğrencilerin sektörle işbirliklerinde yararlandıkları diğer bir konu stajlar ve onlarla birlikte yaptıkları çalışmalar oluyor. Dolayısıyla genişleyen bir alan. Hem yeni yeteneklerin kazanması hem de her bir alanın içerisinde daha taze, yenileyici bakış açılarının katılması anlamında ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Görsel iletişim tasarımının temel boyutlarını oluşturan konularla ilgili derslerimiz var. Bir kısmı biraz teorik olabilir ama o teorik derslerin de kendi içinde projeleri, pratik yanları olabiliyor. Bu daha ziyade sanat ve tasarım boyutları, tarihi gibi alanlar olabilir. Gelişen alanlarla ilgili yeni dersler açmaya çalışıyoruz. Yani bu mevcut derslerin içerisinde yeni içerikler oluşturulması olabileceği gibi sektörden aldığımız geri bildirimler doğrultusunda yeni dersler açmaya çalışıyoruz. Alanımızın önemli bir yanı da atölyeler, workshoplar. Kimi zaman akademiden olsun, sektörden olsun kişileri davet edip organizasyonlar yapıyoruz. Diğer önemli bir nokta hem Kadir Has Üniversitesi'nin hem de bizim bölümümüzün vurgulanması gereken bir özelliği. Bölümümüz çok sayıda çift anadal imkanı sunuyor. Hem fakültenin kendi içindeki bölümler hem de diğer fakültelerden olan bölümlerden çift anadal yapılabilir ya da bazı spesifik yan dallar var. Öğrencilerin bu anlamda hem çift anadalda yeni bir disiplinin diplomasını kazanması ya da yan dalla birikimini, yeteneklerini geliştirmesi çok önemli. Bir diğer vurgulamak istediğim nokta da Erasmus programları tabii. Çok sayıda üniversiteyle işbirliğimiz var. Bunları da devam ettiriyoruz. Şu anda da çok sayıda öğrencimiz Erasmus'ta çeşitli üniversitelerde deneyim kazanıyorlar. Bu da uluslararası akademiye ve markete adapte olmak konusunda önemli bir fayda sağlıyor diyebilirim.